Merhaba, ben Yankı İçöz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi normalde hep son dakika olduğunda karşınızda oluyorduk. Yeni bilgilerle, yeni gelişmelerle karşınızda oluyorduk. Ama bugün biraz değişiklik yaptık. Bir son durumla karşınızdayız. Son dakikalık bir haber değil. O da zaten altta KŞ'de yazıyor. Sedat Peker'den yeni video neden gelmiyor? Bu uzun zamandır merak ediliyordu. Hatta geçen hafta birçok kişi Sedat Peker hakkında bilgi almak istedi pazar günü. Yok çünkü Sedat Peker ara sıra bazı tweetleri retweet yaparak hesabını aktif halde kullanıyordu ve yaklaşık böyle 20 saatlik bir herhangi bir hareket olmamıştı Sedat Peker'in bu tweetinde. En sonunda bir açıklama yaptı. Bulunduğu ülkedeki istihbarat yetkilileriyle görüştüğünü söyledi ve o tarihten sonra da Sedat Peker'den herhangi bir video gelmedi aslında. Bununla ilgili de geçmişte bir açıklama yapmıştı. Demişti ki güvenli bir ortam sağlayana kadar pazar günkü video gecikebilir demişti. Evet, o video gecikti. Geçtiğimiz hafta içi beklenen o video hala daha gelmedi. Şimdi Sedat Peker'den bugün yeni bir açıklama geldi. Tweet üzerinden geldi. Şimdi bu tweet'e bakalım. Açıklamaları nedir? Neler söylüyor ve aslında biraz neden video çekmiyor? Bunlar üzerinde duralım. Bazı söylentiler var çünkü bunları gündeme getirelim. Sizler de zaten yorumlarla aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi Sedat Peker bu konuyla ilgili 3 tweet attı arda arda. Bir tweet dizisi oluşturdu. Şu anda yanda tweet'i görüyorsunuz. Kıymetli dostlarım, en üst düzeyde derecede suikaste uğrayacağım yönünde bilgiler olduğu için video çekmem mümkün görünmüyor. 15 gün sonra ikinci bir durum değerlendirmesi yapacağız. Eğer ki yine video yayınlamamın risk teşkil ettiği söylenirse başka bir ülkeye geçeceğim demiş Sedat Peker. Şimdi bu tweet'in devamına bakalım değerli izleyenler. Çünkü gerçekten bakmamız gerekiyor. Evet, bakın dostlarım, görüntüye de bakayım. Tweet'i görüyor musunuz? Evet. Dostlarım, bulunduğum ülkenin güvenlik yetkililerine hiç değilse beni merak eden insanlar için 5 dakikalık kısaca sağlığım yerinde, cezaevinde değilim, hayattayım diye bir video çekeyim dedim. Şu an bu konuyla alakalı haber bekliyorum. Cevap gelince böyle bir video yükleyeceğim. Üçüncü tweet'i, Süslü Sülü'nün ve onun troll ekiplerinin bana karşı saygısızlık yaptıklarından cevap vermem lazım. Yoksa akıl sağlığımı kaybederim dedim. Öyle ya, ben bir süslüye cevap vermezsem, bir de Deridun Başkan'la makara yapmazsam psikolojim bozulur demiş ve yine Süleyman Soylu'nun bazı ekiplerinin iddia ederek Sedat Peker yazmıyor diye propaganda yapıyorlar. Müsaadenizle onlara sokak diliyle şunları söylemek isterim diyerek bir tweet daha eklemiş aslına bakarsanız Sedat Peker değerli izleyenler. Şimdi Yani Sedat Peker'in video çekmemesine biraz değinelim aslında. Nedenlerine geliriz ama yani şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Sedat Peker şu anda belirli bir kesimin üzerinde güven oluşturmuş durumda çektiği videolarla. Şimdi videolar bitince, daha doğrusu ara verilince Twitter üzerinden Sedat Peker bu açıklamaları yapmaya başladı. Ama Twitter'dan yaptığı açıklamaların videolar kadar etkili olmadığı gözlemleniyor. Ve eğer Sedat Peker biraz daha video yayınlamamaya devam ederse, çekememeye devam ederse güven her seferinde azalacak. Çünkü sosyal medyada oluşan güven ortamının biraz azaldığını söyleyebiliriz. Geçmiş dönemde kendisinin anlattığı videolarda anlattığı konularla ilgili tepki gösteren kişiler bugün artık Sedat Peker'e bir adım mesafeli durmaya başladılar. Dediğim gibi eğer biraz daha video gelmezse Sedat Peker güven oluşturduğu kişilerin üzerinden biraz gol yiyebilir gibi duruyor açıkçası değerli izleyenler. Şimdi ikinci söylemem gereken şey ise bu arada yanımızda Sedat Peker'in görüntüleri de dönsün. Bir taraftan konuşmaya devam edelim değerli izleyenler. Evet. Sedat Peker'in konuşması devam etsin. Bir taraftan biz de konuşmaya devam edelim. Evet, Sedat Peker'i şöyle koyalım. Devam ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle bir durum söz konusu açıkçası. Yani ben biraz kendi gözlemlerimi söyleyeyim. Şimdi bakın, bu söyleyeceklerim benim düşüncem. Kesinlikle çevreden duyduğum herhangi bir şey yok. Ama biraz mantıken de konuşmanın yararlı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi Sedat Peker video çekmiyor, tweet atıyor. Yani tweet dediğiniz şey herkes tarafından atılabilecek bir şey. Başkaları tarafından da bu tweetler atılabilir. İlla kişiyi görmediğimiz için kimin attığını bilmemizin de bir önemi yok, anlamı yok. Yani o karşıdaki tweet atan kişi Sedat Peker olmayabilir. Yani Sedat Peker'in olduğunu anlamak için gerçekten Sedat Peker'in bir görselini, görüntüsünü görmemiz gerekiyor. Çünkü aksi takdirde merak edilenler, şaibeler biraz daha video çekilmeyecekse, çekilmezse daha da büyüyebilir ve bu bir şehir efsanesi şeklinde yayılabilir. Ben bunun bu şekilde olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bir taraftan da geçtiğimiz haftaydı Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileriyle görüştüğü tarih pazar günü. Şimdi pazar günü de şöyle bir durum söz konusu geçtiğimiz hafta. Cumhurbaşkanı Erdoğan Lüksemburg'daydı. Yani NATO zirvesi için gitmişti. Yine Türkiye'den bir ekip Libya'ya gitmişti. Bunların arasında Süleyman Soylu da vardı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da vardı. Yine Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve İletişim Başkanı Fahrettin Altun da bu ekibin içerisindeydi. Süleyman Soylu bu ekipten biraz daha erken döndü. Annesinin mezarını ziyaret ederken görüntülendi pazar akşamında. Bir komplo teorisi, acaba Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileriyle değildi de bu ekiple mi buluştu, bir pazarlık masası kuruldu ve anlaşıldı mı açıkçası? Bu da bir kafaları karıştıran soru işaretlerinden bir tanesi. Çünkü Sedat Peker'in sözlerine baktığınızda, geçmişteki sözlerine baktığınızda ben ne yapar eder bu videoları çekerim diyordu açıkçası. Bir başka konuda yani suikaste uğrayabileceğini söylüyor zaten Twitter'da. Yani şu görselde, yandaki görselde bakın videoları çekmeye devam ediyordu Sedat Peker. Kendisi de söylüyor açıkçası, biz bir duvarın önünde çekmeyi bilmiyoruz mu diye. Evet, videolar çekilecekse hangi ülkede olduğu bilinmeden bunun çeşitli yöntemleri var ve bunu kendisi çok daha iyi biliyor açıkçası. Bir duvarın önünde çekebilir, Türk bayrağı önünde çekebilir. Yani mekanın belli olmadığı yerler üzerinde çekebilir. Sonra bu videonun paylaşılması var. Belki bir flash disk içerisinde çevresinde bulunan kişiler tarafından başka yere gönderilebilir. FTP denen bir sistem var, bizim televizyoncuların kullandığı görüntü gönderme sistemi. Başka bir ülkeye gönderip oradaki kişiler aracılığıyla yüklenebilir. Yani bunun çeşitli yöntemleri var. Neden böyle bir şey? Hatta şu da olabilir. Belki uzaktan erişimle bazı konular halledilebiliyor. VPN konusu söz konusu. Gerçi VPN'i çözebiliyor ilgili yetkililer ama yani bunun birçok yöntemi mevcut. Bu şekilde de görüntüler gönderilebiliyor aslında değerli izleyenler. Şimdi koca bir ülke yeni gelecek videoları, daha doğrusu iddiaları bekliyor. Aslında birçok kişi iddialar sonucunda çok kızgınlar. Ama Türkiye gerçeğidir. Türkiye'de bir iddianın, daha doğrusu bir olayın bir haftadan fazla uzun süre gündem olduğu çok da görülmemiştir. Yavaş yavaş azalır. Zaten Sedat Peker'in ilk videoda anlattıklarından sonra ikinci videoya geçince birinci video unutuldu. Üçüncü videoya geçince ikinci video <laughs> unutuldu. Zaten dokuzuncu videoda ilk videoların anlatılanlarının insanlar nezdinde çok da bir nasıl söyleyeyim size, etkisi kalmadı diyebiliriz bu bağlamda. İnsanlar pazar günü aslında Sedat Peker'den video bekliyorlar. Peki bunun altında yatan ne? Biraz konuşmaya çalıştık sizlerle. Neler olabileceği yönünde. Benim aklıma gelenler bunlar. Elbette YouTube'da bu konuda birçok kişi bir şeyler anlatıyor. Ben de buradan sizlere meramımı, yani tezimi anlatmaya çalıştım. Böyle olabilir şeklinde. Çünkü bizim de çok derin ilişkilerimiz <laughs> olmadığı için neler olduğunu bilemeyiz açıkçası ama biz de bir komplo teorisi üretmiş olalım bu konuda. Bunlar bunlar olabilir diyelim. Birçok kişi de bu konuda zaten merak ettiklerini söylemeye devam ediyor değerli izleyenler. Bugünlük bizden bu kadar. Yeni videolarla yeniden birlikte olalım inşallah. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın ama lütfen sağlıkla kalın diyoruz.